Merhaba arkadaşlar. Ay ne yapıyorum lan ben? <laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Noob versus. Pro ikiye devam ediyoruz. Ben biraz God'u oynadım. Yanlış yani videoyu başlatmışım. Şimdi bizi başa yollayacak. Evet abi, şimdi buradaki tanrı böyle onu havaya kaldırıyor arkadaşlar Noob'u. Noob da uçmaya başlıyor arkadaşlar. Ben o bölümü yapmıştım. Evet. Şimdi arkadaşlar hemen size göstereceğim ama şu paraları bir harcayayım. Money money harcayayım bir. Üf, money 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 money, hadi. Tamamdır. Arkadaşlar böyle attığımız yere yıldırım gidiyor gördüğünüz gibi. Bunun speedini az önce ben güçlendirdim gördünüz. Şimdi tak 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 tak. Abi süper ya. Şuna bakın. Görmeden atıyorum be. Tutuyor. Görmeden attım tuttu arkadaşlar gördünüz. Şahitlerim var. Abi bu ne lan? Random atıyorum. Randomu bile tutuyor. Arkadaşlar zaten bunları fazla kasmadım. Tanrı'yı da kasmak fazla biraz yavaş değil arkadaşlar yani Tanrı'yla. Çok hızlı para kasılıyor. En fazla hızlı para kasılan şey bu. Bir de bizim Noob. Noob'da çok güzel şey yapılıyordu. Abi yan mal mıyım ben? Bir de arkadaşlar şu zombiler bize zarar verebiliyor. O yüzden onlara yaklaşmadan vurmamız lazım. Şu kırmızı zombiler. Diğer hiçbir şeyde yeşil zombiler vardı ve de polis zombiler. Onlar bize zarar veremiyordu ama bunlar bize zarar veriyor. Hadi gidelim. Şuna bak. Zeus babanın memeleri. Meme. Meme. Meme gücü. Osur. Zeus baba osuruyor. Zeus baba osururken. Gidelim. Tak. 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 Abi bu ne lan? Tak. Arkadaşlar reklam gelmesin diye internetimi de kapattım. Abi evet. Şimdi nereye gidiyoruz hemen bakalım. Bok yoluna. Hacker. Ne yapıyorsun hacker? <laughs> Küfür ediyoruz. <laughs> Noob versus Cheat Hacker. Abi süper. Gel gel yardır. A parkur. Abi ilk kez parkur. Ne oluyor lan? Başa mı attı? Abi benim parkurum bok gibidir.
Harbi bok gibi oynuyor. Gel lan buraya. Yollama ya. Lan. Lan bug oldu az önce. Hadi yolla. Abi yok ya, yapamıyorum. Götümde sıçtı bu. Tak tak. Abi yok be. Geçemiyorum arkadaşlar. Noob daha güzeldi abi. Noob'da sadece ok atıyorduk ama az vuruyorduk abi. Bayağı az vuruyorduk hatta. İki çarpı damage almama gerek yok abi. Ben bunu biçerim. Bir şey değil mi? En çabuk biten şey bu oldu ha. beş dakika daha oldu. Hadi bakayım, odaklandım. Evet abi, odaklanmam lazım. Onu öğrendim ama. Bakmadan atıyorum. Ne yapıyorsun? Hacker. Ne yapıyorsun sen? Yollayamıyorum ki. Oho. Oho. Az önce ne oldu lan? Hadi. Abi o kadar uzun süre yenemedik ki biz bu hacker'ı. Çak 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 çak, yolla yolla abi. Hacker hadi geber lan. Noob'da da yaptığın gibi Nether'a gitme. Hadi lan hadi geber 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 Zeus baba hadi sıç artık. Abi durmadan gebereceğim arkadaşlar ama ben bunu öldüreceğim. Bana ne? Sırf sadece zıplayacağım abi. Faça faça faça. Abi şarkı gitti, uyuz oldum. Bug yaptık abi, az önce iki tane attık lan. Geber. Geber lan geber. Abi bir şey diyeyim mi? Bakmadan oynayınca daha iyi oynuyormuşum he. Evet abi baktım. Bok oldu işte. Bakma Ali Kemal ya. Tak. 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 Abi hadi lan geber artık. Utandırıyorsun beni. Takipçilerimin arasında beni utandırma. Utandırma oğlum beni.
Oğlum bak bak bak. Sen yanlış kişiye bulaştın. Abi arka, arkadaşlar olmadı iki kat demeye çalırım. Arkadaşlar getireceğim. Yani yenmeye birkaç şey kaldığında. Arkadaşlar son atış. Uyuz oldum sana. Yine bak nedir'e gidiyor. Trek. Evet arkadaşlar, sanırım bugün to be continued dedi. Bitti mi? Yo, bizim şey Noob'la elmas setlimiz burada. Bunlar burada donmuştu. Ne oldu abi? Abi. <laughs> Arkadaşlar bunu öbür videoda oynayacağım. Yani kend, kend, sizi seviyorum. Kendinize bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ve hoşçakalın.